Herkese tekrardan selamlar dostlar. Biliyorum biraz videolar geç gelmeye başladı. Ama cidden çok yoğunum, yani o kadar fazla zamanım olmuyor YouTube için. Bir de videoları editlemek olsun, video çekmek olsun. Ee, o kadar fazla da Türkçe konuşmak istemiyorum çünkü buradan giderken en iyi şekilde İngilizceyi almaya çalışıyorum. O yüzden fazla video çekemedim, kusura bakmayın ama bunu affettirmeyi planlıyorum kendime. Ee, sizden gelenler diye bir video çekmek istedim. Yani sizin bana bir sürü soru sordunuz. Instagram'dan da yüzlerce soru geldi bana. YouTube'dan o kadar gelmedi ama Instagram'dan bana yazan çok kişi oldu. Ve işte herkesi ilgilendiren ben on tane soru seçtim aralarından. Bir iki tanesi de bana kişisel olarak sorulmuş. Ama sizi ilgilendiren yönleri de var tabi. on tane soru seçtim. Bugün onları cevaplamak istiyorum. İlk sorudan başlayalım. Korona varken, korona varken orada hayat nasıl? Okula gidebiliyor musun? Ben şu an Kaliforniya'dayım ve Kaliforniya Amerika'nın en çok koronavirüs durumuna sahip olan eyalet. Eyaletlerden birisi değil. En çok koronavirüs durumuna sahip olan eyalet. Ben burada yaklaşık yedi buçuk aydır buradayım ve okulum yedi ayı online oldu. Hiçbir şekilde okula gidemedik işte. Sporlar bir beş ay sonra başladı. Yani bir iki üç aydır sporlara gidebiliyorum. Onun dışında spor da yoktu. Her şey online'dı. Ama eee, bir iki hafta önceye kadar okulların açılma kararı alındı. Çünkü burada koronavirüs durumları renklerle ifade ediliyor. Mesela çoğu yer purple, çoğu yer mordu. Çoğu yer mor renkteydi ve kırmızıya döndüğünde okullar açılabiliyor. Bizim Sacramento bölgesi de kırmızıya döndü iki hafta önce ve okullarımız açıldı. Şu an Spring Break'e girdik. Yani bahar tatiline girdik. Bir hafta molamız var. Bu bir hafta sonra okullar her gün bir şekilde her gün olacak. Okula artık her gün gidebileceğiz. Ee, bu da güzel bir şey. Yani okula sonuçta sonunda gidebileceğiz. It is Mabel diye biri sormuş. Oraya giderken İngilizce seviyen hangi seviyedeydi ve şimdi hangi seviyede demiş. Buraya giderken ben kendimi İngilizce biliyor diye biliyordum. <laughs> İngilizce biliyor zannediyordum kendimi ama buraya gelince o Türkiye'de öğrendiğiniz İngilizce işlemiyor. Burada bambaşka bir hayat var. Yani tamam, gramer olarak kitap üzerinde bilebilirsin ama bu duyma olarak kulağın hiç alışmamış, kulağın hiç duymamış, gerçekten çok zorlanıyorsun.
Yani İngilizce seviyem şu an bence gayet iyi bir seviyede. Ee, yedi buçuk aydır evden çıkmadım. Evde konuşulabilecek her şeyi konuşabiliyorum artık. Hiç de zorlanmıyorum. Yani sorulanda gayet güzel bir şekilde anlayabiliyorum. İngilizcem genellikle güzel ama işte filmlerde bazı yerlerde anlamadığım kelimeler yine oluyor. O kelimeleri ben not alıyorum. İşte o gün yatmadan önce bir kere bakıyorum. Ertesi gün de onunla ilgili yine host babama, host anneme soruyorum. Bir, bir iki cümle kurduruyorum onlara. Ondan sonra yine belleğe atıyorum onları. İngilizcem de bu şekilde gelişiyor. Diğer bir soruya geçerim. Dersleri biraz anlatır mısın demişler. Dersleri biraz anlatayım. Burada dersler bence gayet güzel ya. Türkiye'deki gibi o kadar baskı yapılmıyor insana. Bir de burada sınav sistemi yok. Yani sınav yok burada. Yaptığın, al-, alacağın notlar senin yaptığın ödevlere bakıyor. Yani sen ödevini ne kadar güzel yapmışsan o kadar güzel not alabiliyorsun. Yani bir de burada size Türkiye'deki gibi işte on beş tane zorunlu dersi alman gerekir diye bir şey yok. Bir tane seçmeli dersi verip on beş tanesini tıkama gibi bir şey yok burada. Burada sana işte atıyorum otuz tane ders var. Sen bunlardan dört tanesini seçeceksin. Yarı yıl boyunca bu dört tane dersi işleyeceksin diyor. Mesela Türkiye'deki bir ders programından örnek vermek istiyorum. Mesela pazartesi günü fizik, biyoloji, matematik, kimya. Ertesi gün coğrafya, e, beden eğitimi, müzik gibisinden oluyor. Ama burada işte birinci periyodun, ikinci periyodun, üçüncü periyodun, dördüncü periyodun oluyor. İşte Monday diyorum ya. Pazartesi günü sadece bu dört tane derse giriyorsun. Ondan sonra salı günü yine aynı dört derse giriyorsun. Çarşamba aynı dört derse giriyorsun. Perşembe aynı dört de- derse giriyorsun. Sürekli aynı şeyler devam ediyor bu şekilde. Yani ertesi gün ayrı derse girme gibi bir olay yok. Sürekli aynı dersleri alıyorsun. Dersler zaten o kadar zor da değil. Sizi o kadar yormuyor. Hatta Türkiye'den Amerika'ya gelen değişim öğrencilerine Amerika'dakiler dahi gözüyle bakıyor. Bize o kadar bilgileri tıkadıkları için. Diğer bir soruya geçecek olursak bence bu güzel bir soru. Denklik alabiliyor musun diye sormuş bir tane arkadaş. Berkay diye biri sormuş. Ee, denklik, bu program, benim gittiğim program bana denklik garantisi veriyor. Yani ben Türkiye'de tekrardan on birinci sınıfı okumayacağım. Direkt on iki olarak devam edebileceğim. Deniz diye biri sormuş. Yurt dışında lise okuyup bir sene sonra dönünce eski okulumuzda kaydınız kalıyor mu? Beni şu an eski okulumda hala yok yazıyorlar ya. <laughs> Yani kaydım hala orada ama kaydın gitse de bir sorun olmaz. Gider kaydını tekrar yaptırabilirsin. Ee, oraya gidebilmek için ne tür belgeler çıkarttın? Pasaport, green card gibisinden ne gibi belgeler çıkarttın diye sormuş. Ee, buraya gelirken cidden abartısız söylüyorum. Ben bu kadar sayfa belge doldurdum. Abartısız yani beş yüz sayfa belki doldurmuşumdur. Hatta yarısını da yanımda getirdim buraya. Pasaportunun olması gerekiyor. Vizenin olması gerekiyor.
Yanında getirdiklerinin arasında ve sağlık sigortanın, işte bunun gibi şeylerin sana programının verdiği özel kağıtlarının olması gerekiyor buradaki hakların için. Mesela sağlık sigortası bence çok önemli. Sağlık sigortanın olmadığını düşünelim. Bir yaralandın, bir şey oldu, kolun kırıldı, ne bileyim futbol oynarken bacağını kırdın, seni hastaneye götürmek zorundalar. Sen <laughs> şimdi yalvarabilirsin, lütfen götürmeyin diyebilirsin. Çünkü burada sağlık olayı cidden çok büyük para. Yani sağlık sigortanızı, sigortanızın olması gerekiyor. Yoksa bayağı büyük sorunlar yaşayabilirsiniz. Diğer bir soruya geçecek olursak Selay sormuş. Selay diye biri sormuş. Yıllık ne gibi giderin oldu? Ee, güzel bir soru. Yıllık ne gibi giderim oldu? Yıllık fazla bir giderim olmadı. Sadece zaten buradaki her şeyinizi sizin aileniz karşılıyor. İşte yemeğinden barınmasına kadar bir yere gittiğiniz zaman onlar ödüyor zaten. O konuda bir problem olmuyor. Sadece nerede harcama yapabilirsin kendi parandan? İşte ne bileyim bilgisayar almak istiyorsun kendine, cep telefonu almak istiyorsun. Veya ne bileyim kendine çanta almak istiyorsun. Kendi özel bir şey almak istiyorsan kendine, bunları kendinin ailenin ödemesi gerekiyor. Evet, son soru. Yemeklerde sıkıntı çekiyor musun? Domuz etini ayırıyor musun diye bir soru gelmiş. Ee, yemeklerde sıkıntı çekmiyorum. Zaten Allah o kadar fazla yemek vermiş ki. Yani sadece şu hayatta domuz eti mi var? Öyle diyeyim. Ama burada domuz eti yeniliyor, evet. Ee, bunu da zaten ailem benim geldiğimden beri bir kere domuz eti yaptı şu ana kadar. Onun dışında domuz eti yemediler. Ee, beef dedikleri işte onun gibi şeyler yiyorlar. İşte domuz etine de pork diyorlar. Ee, mesela bir pizza söylendiğinde iki tane pizza söyleniyor. Biri de cheese, peynirli pizza oluyor. Yani ben peynirliden yiyorum. Ben o tür etlerden yemiyorum. İşte pepperoni denen bir şey var burada. Sürekli için yani onların içinde domuz eti olma olasılığı çok yüksek. Zaten karıştırıyorlar, ne eti olduğu belli değil. O yüzden sadece burada bildiğim kesin damgalı olanları, damgalı mıydı lan? Damgalı, damgalı mıydı ya? Damgalı olanları yiyorum aynen. Evet, sorularımız burada bitti. Ee, inşallah video size yararlı olmuştur. on tane bence herkesi, herkesi ilgilendiren soru vardı burada. Ee, umarım size yardımcı olmuştur. Eğer hala aklınızda sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İşte daha özelden olsun, kimsenin görmesini istemiyorum diyorsanız da şuradan bir yerden Instagram'ımı koyarım. Oradan bana mesaj atabilirsiniz ki çoğu, çoğu soru zaten bana Instagram üzerinden geldi. Oradan yazmışsınız. Bu arada cidden aklıma video fikri gelmiyor. Aşağıya video fikirlerini de yazarsanız beni mutlu edersiniz. Videomu izlediğiniz için tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Gelecek videoya kadar sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.